Arşimet hamamdan koşarak çıkar, buldum buldum diye, meğerse suyun kaldırma gücünü bulmuş tas hamamın kurnasına batmayınca suyun içine. Öyle Arşimet işi rast gelesice senden başka hamama giden olmadı mıydı? Hiçbir sandal kayık yoktu, suyun kaldırdığını görmedi kimse. Bir sen mi gördün bunu? Ulan kardeşim, Batılılar bunları bize bilim ilim adamı diye yutturuklar ya. Mantığıma vurdum. Ulan Arşimet'ten başka hiç sandal, kayık, sal gören olmadı mı? Veya hiç mi hamama giden olmadı? Tasın havada durduğunu kimse görmedi. Arşimet mi gördü ilk defa? Bunlar bize yutturmuşlar kardeşim. İşte fizik dersinde filan. Batılılar kendilerini akıllı göstermişler bize. Yutturmuşlar bize. Yalan ya. Arşimet Batılıların uydurduğu bir ilim bilim adamı oluyor yani. Güya buluş adamı oluyor. Uydurmasyon yani. Arşimet olayı. Mantığıma vurdum. Birinde kafasına elma düşmüş, adını unuttum. Yer çekimini bulmuş. Ulan hiç mi havaya taş atan olmadı? Yere düştüğünü gören olmadı. O da Batılıların bize uydurmasyon buluş adamlar olarak tanıdıkları kişidir yani. Yer çekimini bulmuş da kafasına elma düşmüş. Hiçbir bir eşyaya veya pencereden düşmedi aşağı, gören olmadı. Hiç kimse taş atıp da havaya yere düştüğünü kimse görmedi. Yer çekimini ilk o adam mı görmüş, elma düşmüş kafasına. Batılıların işte bize yutturduğu buluşçu oluyor bunlar güya. İcatçı oluyor, buluşçu. İlim adamı, bilim adamı diye yutturmuşlar. Yalan. İlk Türk doktoru Doktor İbn Sina'dır. İbn Sina Türktür. O da Buhara'da eğitim görmüştür, Özbekistan'da. Ben onun için diyorum Özbek gençlere sahip çıkak diye. Afgan'a göndermeye, komando eğitimine tabi tutak, orduya alak. Yazık, onlar da burada mutlu olsunlar, yaşasınlar içimizde. Afganistan'da yaşanacak mı var? Sahip çıkak Özbek gençlere, Türklere. Azeri nasıl kardeşimizse Türk, Özbekler de öyle. Türkmenler de öyle. Kazaklar da aynı. Kırgızlar da öyle. Kardeşlerim, Orta Asya Türklerine sahip çıkalım. Elimizden geldiği kadar devlet millet olarak hepimiz. Soydaşlarımız bizim bunlar. İlla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmasına gerek var mı yani? Başka devletin de vatandaşı olabilir. Adam Türk olur. Soydaşımızdır. Sahip çıkacağız fırsat buldukça. Elimizden geldiği kadar. Madem Türk'ük biz. Peki. Bunları da diyeyim dedim. Hoşça kalın. Tekrar günaydın kardeşler.